Merhaba arkadaşlar, Far Cry 4'ün 3. bölümüyle karşınızdayız. Ben Erdem.
Ben Kutay. Bugün bildiğiniz gibi ikinci bölümümüz bu.
200. gidişimiz oyuna ama.
<laughs> Bu 200.
Yani videoya.
girişimiz gerçekten videoya bayağı bir uğraştık arkadaşlar.
Evet.
Yani öyle bir fail yaşadık ki bunu ne siz söyleyin, ne siz sorun, ne ben söyleyeyim arkadaşlar.
Evet. Veletler bile, küçükler bile dalga geçer.
Yani ne siz sorun ne biz söyleyelim. O kadar büyük bir fail yaşadık.
Aynen. Zaten o videoyu izlediğim gibi sildim.
12 dakikamızı, evet, 12 dakikamızı bir işle uğraştık. Ve 12 dakikanın sonucunda sadece yapmamız gereken bir
Tek bir şey varmış ve ben onu öğrendiğimde camdan aşağı atladım geldim.
kapıyı kırmakmış. Biz kapıyı kırmamışız. Evet, gerçekten şu an çok utanıyorum. <laughs> İşte.
Abi ya. Tek şey yumruk atmakmış ya. <laughs>
Evet. Arkadaşlar geçen bölümde hatırlarsanız böyle bir arabayla kuleye gelmiştik. Şimdi oradan devam ediyoruz.
Evet. Takılmadan gidebiliriz rahat. Ezberledik çünkü yolları.
Evet, zaten buraları biz bayağı bir geçtik artık. Neresiydi lan? Ha, şöyleydi.
Unuttun mu lan yoksa?
Yok lan, ne unutma.
Tarzan'daki yaptığımız yer unutuldu mu?
Geronimo! Allah! Ah, düştük ya.
Evet, gene fail.
Düştük. Dur. Halledeceğim. Hop şöyle. Çıkalım. Ben bu oyunu sevdim aslında abi. Şu manzarayı görüyor musun ya? Çok güzel bir manzara. Çok güzel bir manzara abi.
Evet, oyun çok güzel. Ben şu ciddi ciddi PlayStation 4'e <laughs> almaya düşünüyorum. Çok güzel bir oyun.
Aa, değil mi?
Kusura bakmayın güldüğümüz artık. Vallahi sinirim bozuldu benim ya.
<laughs> Bunları kaçıncı kez söylüyoruz bilemezsiniz arkadaşlar.
Abi.
<laughs> Ay, neyse, bu sefer bu kaydı yapacağız.
Neyse, fail olmayalım da.
İnşallah bu son denememizde yapacağız.
Çünkü ben pes ettim yani. Bu son. Bunun hata olursa yuh.
Bu arada arkadaşlar geçen bölümde bildiğiniz gibi böyle karanlık falan vardı. Her bok karanlıktı. Biz de grafiği düşürdük artık, yapacak bir şey yoktu.
Evet. Yani oyunda hata yok.
Evet.
Bizim bilgisayarda hata varmış.
Bizim bilgisayarda hata varmış. Nasıl gidiyoruz abi buradan ya? Unuttum lan.
O şeye gideceksin. Oğlum orada aşağıda bir şey çık.
Ha, şuradaydı değil mi?
Ha.
Tarzanlık yapıyoruz abi resmen, şuna bak.
Atla git ya işte. Hop tut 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 tut.
Aa! <laughs>
Ama. Kuleye nasıl çıkacağımızı öğrendik ve kuleye sakin git.
Aynen bak şurada herifler falan var, onları gizli gizli alalım.
Beynine headshot aldım.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız geçen bölümde ben oku kullanmayı bir türlü beceremiyorum. Şimdi değişiklik var mı diye sorsanız var.
Evet, şimdi öğrendi. Abisi öğretti.
Öğrettik. Öğrendik de bir herif daha vardı burada bak. Her şeyi ezberledik.
Arkada arkada o. Sağdan geliyor yani.
Şunu bir üzerine alalım mı?
Gördüğü gibi sıkar yani.
Bu arada Rucksack full biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi birazcık rucksack yaparız. Gebertelim.
Daha adam yok zaten, rahat rahat.
Ben adam vurmayı daha rahat beceriyorum ya.
Evet, hayvanlar daha zor ama.
Hayvan. Ay, yanlışlıkla aldım.
Hayvanlar daha zor.
Ok kalsın, ok kalsın. Ok niye alamıyoruz ya? Ok nerede abi?
Aşağıda işte.
Ay, yanlış oldu.
Kutay uğraşı dursun. Ben bir hemen reklamımızı yapayım gene. Face'te oyun haber. <laughs> 53 Medyo'da bizi orada bulabilirsiniz. Twitch'te genç oyuncu. Canlı yayınımızı orada yapıyoruz. Ortak kanalımız.
Genç oyuncular. Orada biz de bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, genç oyuncular.
Şunu şuraya saklayayım da.
YouTube'umuzun ortak canlı yayın kanalı yani.
Abi şu silahları nasıl açıyorduk ya? Unuttum. Yani benim oka geçmek istiyorum ama.
Ya şunu söyleyeyim, bende beyin kalmadı. Kaçıncı bilmiyorum. Gerçi sayamıyorum artık yani. Böyle bir başlangıcımız oldu oyuna. Artık da inşallah hata yapmayız. Mikrofonu da düşürdüm zaten demin. Bir şeylik oldu ama neyse hallettik onu da.
Ha tamam, ok buradaymış. Ben de ikinci silaha geçmeye çalışıyorum.
Silahı niye attın? Neyse artık yukarı çıktı abi, adam akıllı.
Abi ok daha iyi.
Bir yukarı çıkalım.
Ok daha iyi. Bir rucksack yapalım. Hayır yaptık değil mi? <laughs> Abi kafa kalmadı ki adamda ya.
80 kere yaptık Raksat'i bu arada.
<laughs> Abi kafa kalmadı abi.
Direkt basıp gidelim de arkadaşlar sıkılmadan izlesinler.
Kafa kalmadı.
Atla orada.
Bak işte buralarda tam 12 dakika uğraştık arkadaşlar.
Atla atla geçemiyorsun.
12 dakika.
Yani arkadaşlar tek yapmamış gereken bıçak atmakmış ya. Bu kadar basit bir şey, yarım saat uğraştık ya.
Gerçekten bu olayı unutmayacağım arkadaşlar.
Bakın burada kaldık işte.
Neymiş? Health and safety board. Neyse boşver ya.
Evet arkadaşlar şimdi siz de şaşıracaksınız zaten.
Anlıyormuş gibi okumayalım biz de. <laughs>
Evet tam şurada kaldık. Şurayı kıramadık bir türlü ya.
İşte tam bunu yapamadık.
O kadar basit bir şey biliyoruz aslında yapacağımızı ama nasıl yapamadık anlamadım. At abi.
Nasıl bıçak atıyorum lan?
<laughs> Ulan abi fail olmak istemiyorum.
<laughs> Yapma sakın.
El bombası ne yaptı? Allah cezanı.
Anam ya. <laughs>
Abi. CTRL CTRL CTRL.
Tamam tamam yaptım.
Kesersin oraya şey yaparsın.
<laughs> Tamam. Keseriz. Bir dakika.
Bıçağı neyle attın lan? <laughs> Dümdüz bas.
Ha F'ymiş, tamam rahat olun. <laughs>
Evet. Oh çok şükür. Evet.
Oo.
Sonra buranın devamını görüyorum. Çok şükür.
Of.
Çok şükür. Bugünlere de şükür. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Face'te
<laughs> Siktir ya.
<laughs>
<laughs>
bizi Face'te, Twitch'te beğenirseniz, özellikle YouTube'da ve YouTube kanalımıza beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve yorum atarsanız çok memnun oluruz. Kanalca memnun oluruz. Ben dediğim gibi PlayStation
Kanalca dediğin iki kişiyiz zaten ha.
yani olsun abi çoğul bak sen Türkçeni tüküreyim.
<laughs>
En az iki kişi. Şimdi şöyle, ben PlayStation 4 üzerinden, konsol üzerinden ağırlıklı olacağım. Kutay da bilgisayar üzerindeki oyunlardan ağırlıklı olacak. GTA 5 çıktığı zaman Kutay alacak.
Bu
Yani GTA 5'i ben bitirdim. Canlı yayınlarını sadece yapıyorum zaten. Oyunu bitirdim, sıkıldım zaten artık iki kere. Yapacak bir şey kalmadı. Şu anda Kutay çıktığı zaman tahmin ediyorum single player'ini çekecek.
Önerdim zaten. Çok güzel bir oyunmuş.
Ama bak oraya gidebiliriz ha. Merak ettim orayı.
Burası ne? Burası şey herhalde. Tepecilerin.
Buraları galiba ele geçiriyorduk değil mi?
Ha, herhalde öyle bir şey olmuş.
Hatırladım.
Diğer kule nerede?
Ne?
İstersen diğer kuleye doğru gidebileceğim ama bunları bir halledelim de ondan sonra.
Aa, buralarda şey işte. Biliyorsunuz arkadaşlar, kulelerde bunları açıyorsun.
Aynen.
Şunlar ne? Ne bunlar? Hayvan tapıyor. Ha, burada şeyler falan, hayvanları falan gösteriyor ya. Arkadaşlar biz bu oyunu açmadan önce bir şeyle joystick'le denedik. Abi ben şey yapmadım ya.
Olmaz. Olmuyor yani joystick'le.
Joystick'le gerçekten oynayamadım. Aslında alıştım ama Far Cry olmuyor arkadaşlar joystick'le ya.
Şimdi kiminiz şey söyleyebilir hani sizin hiç konsol geçmiş yok mu diye. Şöyle şimdi oynuyoruz ama bu oynadığımız joystick farklı. Logitech'in joystick olduğu için ve ters bir şey yani. Sağ tuşu ayarlayamıyorsunuz, bir şekilde olmuyor. O yüzden bir problem oluyor. Bunu herhalde 8980 defa söyledim ama yapacak bir şey yok.
Abi acaba nasıl açıyoruz şunları ya? Bunları nasıl açıyoruz biliyor musun?
Normal şeye basınca açılmıyor mu hocam?
E ile mi? Yok, E değilmiş. Crafting yapalım o zaman bari biz de.
Olur.
Yok, o da olmuyor.
Çünkü yaptık biz. Yaptık crafting. Her şeyi yaptık biz. Yaptık ya.
Ama hala Rucksack full diyor ama anlamadım ben.
Sen niye ha, evet açtık lan.
Aşağı inelim. Açtık zaten her şeyi.
Açtım yani. Bir de bu arada Zeppelin'e inebilirdin.
Map açıldı, rahatladım ya.
Zeppelin'e.
Ha, doğru, Zeppelin'e inebilirdik.
Yap bakalım, romantik bir iniş olsun. Şimdi.
Romantik ne oğlum? Bak bizim Sabal dostumuz bizi çağırıyor herhalde.
Vay kardeşim benim. Ne haber? Aman düşme. Akşam oldu.
Ay aman abi yavaş.
Longinus?
Abi sen bizim şeyi biliyor musun ya? Kötü adamın ismini ben unuttum. Hiç baktın mı oyuna?
Far Cry 4'e mi?
Evet.
Ya almayı düşünüyorum. Ciddi ciddi alacağım şu an ben PlayStation'ın önüne.
Söyledin abi, söyledin. Ay bre.
Söyledim ama önceki videolarda söyledim ya.
Oo, tamam.
Ya şimdi söyleyeyim, ben almayabilirim. Nedenini söyleyeyim çünkü Far Cry'ı çok oynamış bir insan değilim. Far Cry 3'ü bitirmedim.
Neymiş bu?
Azıcık oynadım.
Para mı verdi bana? Niye?
Drone'u falan göstereyim. Oğlum okusaydık lan.
Ha, görev değil mi bu? Görev verdi bana şimdi.
There's nobody here by that name.
Görevimiz neymiş bakalım. Burası bizim küçük evimiz herhalde. Değil mi?
AJ Gale, and who is this?
Tatlı bir evimiz varmış ya.
Kapılar açık.
Küçük, güzel, güzel, güzel.
Neyse ben devam edeyim. Far Cry 4'ü almayabilirim. Yani bir daha uğraşamam bitirmekle ama.
Burası cephanemiz falan.
Oyun iyi. Ubisoft zaten severim. Oo, arabanın farı iyiymiş.
Abi şu denize girmeyelim de. Zaten zor sürüyorum bu arabayı, baksana. Ay aman Dikkat.
Abi ben auto drive bastığım zaman şey diye biliyorum.
Aman dikkat.
Normal yolu takip ediyor diye biliyorum.
Abi o zaman çok kolay olurdu ama. Süremiyorum ben ya.
Oğlum neden ışık yok bu oyunda?
Sürmeyeceğim. Yürü. Var abi işte şu an akşam o yüzden böyle.
Hayır, sokakları senin kendi işin olman lazım. Sokak ne lan? Sokak diye bir şey yok o zaman.
Sokak bir dağlık alan ya abi. Her taraf.
Oğlum Himalaya işte ya.
Himalaya'da oynuyoruz ya koskocaman. Ay ben manzarası çok güzelmiş ya. Oyunun en sevdiğim yönlerinden biri manzara. Biliyorum kaç kez söyledim ama çok sevdim ya.
Kaç? Oğlum Himalaya bir zahmet yani. Burası Himalaya.
Yani gerçekten de gerçekçi yapmışlar. Sevdim oyunu.
Arkadaşlar sanırım oyunu 4 saattir oynuyoruz. Şu abartmadan 4 saat oldu herhalde.
<laughs> Yok be o kadar.
Olmuştur oğlum.
Aman dur bak şunları gizli gizli alalım. Aa köpekleri varmış ya köpek ne haber?
Bu arada arkadaşlar YouTube'da bize yorum yaparsanız memnun oluruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz bana da bir söylemişimdir ama olsun, gene hatırlatayım.
<laughs> Aa parçalıyorlar bunları lan. <laughs>
Biraz onlara dalma.
Daha ananı siktir lan.
Aa o sana geliyorlar lan. Vur vur ağzına vur. Ağzına vur ağzına. Kaç ya da.
Yürü git. Abi siz nereden gördünüz? Kokumu mu aldınız senin ya?
Öleceksin öleceksin öleceksin. CTRL'ye bas, CTRL'ye.
Öldük zaten.
Ya Allah belanı ya. Hayvanlara bak. Öldün öldün.
Eh. Neyse dur. Biraz daha dikkatli olmamız gerek. Kokumu aldılar galiba benim bunlar. <laughs> Ne diyorsun lan?
Abi ben kafayı yedim ben de.
Ne içtin abi sen?
Kafa kalmadı.
Şu
Far Cry kafa yaptım.
kayrıt çıkan şey ne acaba ya? Bizim herhalde şeylerin, bu bölgenin inandığı tanrı falan. Bak bildiğiniz gibi arkadaşlar şurası şey, bizim asıl görevimiz orası değil ama şurası şey, sanırım o üssü alıp da bir şey yapıyorsun.
Orasıdır büyük ihtimalle.
O üssü alıp o senin oluyor yani. Orası senin oluyor. Oradan şey alıyor musun? Para alıyor musun? Bilmiyorum. Hiç bir denesek mi acaba ya?
Neyden abi? İçeriden mi?
Şurayı alırsak acaba?
İçinde vardır diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum ama yani emin değilim bak. Ya buraya almak zor ya. Kaç kişiler?
Ay bunlar yalnız düşman değil herhalde baksana. Bak.
Hiç bok yapmıyorlar lan.
Bunlar düşman değil ki lan. Yürü yürü. Ben şey sandım ya. Şu alanlar var ya, bayraklı alanlar. Orayı alınca orası senin oluyor falan.
Ha. Tamam.
Öyle sandım. Biliyorsun değil mi onu?
Evet evet.
Far Cry 3'te de vardı. Ben onu bitirdim.
Biliyorum canım o kadar. Sen de beni iyice far bilmeyen yaptın yani. Biliyoruz yani far. Geçmişimiz vardır far. Bu arada Far Cry öğrenmeyi öğreneceğim herhalde. Far Cry 3'e Far Cry diyordum nedense. Far Cry 3 diyordum.
Far Cry galiba zaten.
Yok Far diye okunuyormuş Far Cry. Ben bir ara araştırdım ciddi, kafamı yordum yani bayağı.
Bilmiyorum ya. Neyse. Far Cry. Ben Far Cry'e alışmışım.
For diyor.
Anam ne yapıyorsun be lan?
Oğlum oyunda kuş bile saldırıyor ya. Çok iyi olmuş.
<laughs> Geldi ağzıma sıçtı.
<laughs>
Böyle güzel AJ. AJ. Ne çektim be AJ ya.
Evet.
Uçtan ya. Bakalım burası neymiş.
Burada para veriyorlar mı?
Neymiş burası?
İçeride.
Climb falan filan.
Oğlum pardon, mikrofonu ağzıma soktum. Özür dilerim.
Senin kafa iyice gitmiş ya. Aa, ne yapmışlar buna? Ne oluyor lan? Ay yanıyorum. Anam yanıyorum.
CTR yap. Güzel güzel.
Yandım anam yandım.
Süper.
Yandım yandım. Seviyorum diye. <laughs>
<laughs> Abi şarkı söylüyorum, sen nereye kafa yapmış belli. <laughs> 4 saattir aynı olunca.
Mikrofonu biraz uzak tutma.
Abi.
I got the first pick.
Oğlum hızlı ol biraz ya. Gerçekten bak ben sıkıldım yani.
Abi yavaş yavaş işte paketleri toplayıp şuraya gideceğiz herhalde ya da paket.
Ateş sesleri geliyor şu an. Kutay duymuyor tabii ama olsun.
Bak bu şey neydi o? Adı neydi bunun?
Geberdi lan, tekte geberdi tekte.
Bunun adı neydi abi?
Bakayım hayvana git. Dön. Ayıya benzedim oğlum.
Yok lan, Leşiyan mı? Öyle garip bir ismi vardı.
Leş yiyen mi?
Bak bak.
Oğlum bu ne lan?
Bunu şey
Aynı sana benziyor. Uf.
bak garip bir ismi vardı bunun.
Kışlamış. Abi. Diğer Kutay sesler geliyor.
Aa abi sesini biraz kıssak mı ya? Ha sesi nasıl şu an?
Yok yok, şu an ses gayet iyi, gayet iyi.
Ses gayet iyi mi? Tamam.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Nereye gidiyorum lan?
Öldürme öldürme öldürme, gel boş ver.
Shit.
Gel. İyi insan ya.
O bizden galiba ya. Değil mi?
İyi insan, iyi insan, boş ver.
Aa yeter ama.
Ya yeter artık lan.
Kuşuna da başlayacağım, sana da başlayacağım.
Buraya.
Nereye gittin lan? Gel lan bana. Neyse kaçtı.
Bu arada sen söyledin mi? Bugün ikinci videomuz bizim. Söylemiş olman lazım.
Söyledim abi, başta söyledim.
Emin misin?
<laughs> Söyledim mi?
Hatırlamıyorum ben çünkü kafa kalmadı.
Ha, belli abi zaten. Bende de kalmadı. Kafam gitti. Bundan sonra bir...
Bu arada arkadaşlar bizi önerirseniz arkadaşlarınıza ya da herhangi bir tanıdığınız, dayınız, babanız, amcanız, teyzeniz, sülalenize önerirseniz memnun olurum.
Yani sen ne yapıyorsun lan? Değişik bunu. Ne lan?
Oğlum üçlü kaç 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 komba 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 kaç kaç.
O ne lan? Kaç. Kaç la kaç. Kaç kaç. Geliyor lan geliyor. Dur arabaya bineceğim.
Bu arada köpeği gördüm de size bir anımı anlatayım ben. Köpek anımı.
O neydi abi? Köpek miydi o?
Ben ne bileyim kurt mu köpek mi anlatayım ben. Şu kuzenlerime gittik bugün.
Hadi anlat bakalım.
Bahçeleri var. Sitede yaşıyorlar ama sitede köpek var.
Dur dur ezeceğim bunları hop. <laughs>
Anlatıyorum işte, gittim. Köpeği gördüm, tamam mı? Ben normalde köpekten tırsam biri değilim. Köpek kalktı bana gelmeye başladı. Ben de koştum, tamam mı? Yani hayatımda ilk defa öyle hızlı koştum galiba. O çizdim bir de. 3 kere bir O çizdim. Sonra merdivenden çıktım. Köpek artık, köpeğin kendisi yoruldu yani artık. Hayatımda zaten ilk defa öyle hızlı koştum. Öyle bir köpek maceram olmuştu ya. Kapıyı açmaya denedim, elim sıkışmıştı.
Abi hala full diyor baksana ya. Ne crafting yapamıyoruz ki, bak şu dandik şeyi yapabiliyoruz yani. Al.
Ona da gerek yok ya.
Skills yapmam, neyse işte ya, <laughs> yapmamız gerek.
Terbiyesizce konuşma ama.
Aha bak bak tamam bunları yapıyormuşuz ya. Ben de bunlar açık değil, onları açıyoruz sandım. Keriz gibi.
Dur ya, 2 saattir bununla uğraşıyorum sanki. Aç şunu. Başka bir tane yaptık galiba değil mi? Death from above.
Bu arada arkadaşlar mikrofonla alakalı bir ses gelirse kusura bakmayın. Yani mesela şöyle vurma sesi falan. Şu ses gelirse kusura bakmayın.
Ağzıma sokuyorum abi, biz sokma da gelmesin sesi.
Oğlum ağzıma soktum yok ya. Uzakta duruyor sadece, sağa sola dönüyorken kafam biraz yaklaştığı için ondan dolayı ses fazla geliyor. Köpekler geliyor.
Aa bak yeter. Yürü.
Bir tane daha var.
Gebertmeyeyim seni bak.
Oğlum ok at işte ya. Gitti gitti iyi bari.
Yazık lan. Yine de gebert.
Vur kıştan vur kıştan. Kıştan vur.
Bırakın gelsin.
Bırak çıksın yürü. Vur kıştan vur kıştan.
Hadi lan. <laughs> Abi şey bitti ya. Kurşun demişim. Ok bitti.
<laughs>
Tamam. Skinini de alalım da. Artık benim şu okta gerçekten uzmanlaşmam gerek.
Bu arada arada Kutay'la birbirimize bakıyoruz. <laughs> Yani ben ona bakıyorum. Kıpkırmızı, o bana bakıyor. Ben kıpkırmızı. Bildiğin kafayı yedik ya.
Ha, terledik ya.
Tabii aynen oldu.
Terledik abi, terledik.
Aynı yerde kalınca ah,
Arkadaşlar Erdem'in de şeyleri olacak.
videolarım olacak. Şu an bir internet sitesinden alışveriş yaptım.
Videoları olacak.
Ya daha doğrusu yapacaktım. Adam koymuş, stokta var gözüküyor ama maalesef sonradan adama sorduğumda kargoya vermemişti ve yokmuş.
Dur biz yanlış gidiyoruz. Şurada bir yerde.
Adam da yokmuş yani, yalan söylemiş. Kısaca o geldiği zaman ben de videoların karşınızda olacağım.
Ha bak şurada bir tane var.
BF4 Hardline. BF4 Hardline, Uncharted 4.
Neyse ne diyorduk biz? Aa yine mi siz ya? Gelmeyin lan. Yürü git. Aa ne garip hayvanlar varmış ya.
Ben size Naughty Dog sevdamı anlatayım. Naughty Dog çok severim. Last of Us olsun. Gerek. Uncharted 3 hepsini oynamış olabilir. 4 çıksın, 4'ü de oynayacağım.
Aman vakit verdim. Niye vakit verdim? Şu görev yerine gitmek için bir vaktimiz var herhalde.
O hayvan gibi geç kaldık yani. Bir zahmet versin.
Yok abi görev yeri için. Hiç oyalanmadan ben direkt yardırıyorum o zaman.
Yardır yardır. Az kaldı ya. 70, 60, 60 metre iyi bir şey değil.
Sen konuş abi, ne diyordun sen? Sen konuş, devam et abi, ne diyordun? Uncharted falan filan.
Onu diyordum. Uncharted 4 çıktığı gibi oynarım inşallah.
Aynen abi.
BF4 Hardline'ı bekliyorum. Last of Us 2 gerçi daha çok zamanı var ama Last of Us'ı zaten çektim ama keşke onun da şeyini çekmek isterdim.
Thank you, Ajay.
Videosunu
Oo
I'll make
çekmek isterdim.
şekilmiş, vurayım mı lan?
sure these get in the right hands. Just leave them at the door.
Gerek yok ya, aman aman. Bir daha yanmayalım, gerek yok ama.
<laughs>
We are preparing a top secret operation in here. Sorry, orders are orders. I can't let anyone inside.
Evet, ne oldu şimdi? Konuştu herif, ne dedi?
Bir şeyler dedi ama ben anlamadım.
Almıyor mu beni acaba içeri? Abi kulaklık senle bir çevir falan da bari. Elimden geldiği kadar. Ne yapalım? Biraz da defans yapalım mı? Atak mı yapalım yoksa? Ne dersin? Moving target, aim and fire and any limb while moving a body. Defans, tamam, defans yapalım. Defans yaptık. Bir atak bir defans öyle takılırız. Ya ama bak yeter artık ha. Öf. Gelmeyin lan. Görevi tamamladık da şimdi ben amacını anlamadım ben bu görevin. Neydi abi, sen anladın mı? Ne yaptık biz şimdi?
Ya tam o
Ben şunları ektim mi lan?
bölümde keşke okusaydım onu ya.
Ekmişimdir inşallah. Ha bak şurada biraz şey var. Alalım. Rucksack full. Hemen bir rucksack yapalım. Crafting yapalım. Neden yapamıyoruz lan? Allah'ım yarabbim, skills. Bunda da yapamıyorum. Nasıl full o zaman?
Bu arada izleyenler arasında PSN hesabı olan varsa PlayStation 4 üzerinden beraber online takılabiliriz.
Ha bak anladım. Şunlar fullmüş. Şunlardan biraz çıkartalım. Mesela ne çıkartalım? Bunu çıkartalım.
O ne abi?
Ya bir bitki galiba o. Bak bu kalsın. Optimum pie. Bunu da çıkart. Bunu da çıkart. Bu kalsın. Hayvan şeyleri işe yarıyor ya.
Evet.
Crafting yaparken. Bunu da çıkart. Bu bitkiler falan. Şöyle onlar tamam. Tamam. Bunu da alalım. Aa, gerçekten öncesinde olmuyordu yani. Buralar mesela hep karanlık olurdu biz böyle grafikleri ayarlamasaydık. Öncesinde olmuyordu yani, oynatmıyordu.
İşte bizim suçumuz değilmiş o da.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Nasıl fark etmiyorlar ya? Bu kadar da.
<laughs> Ne bileyim ben. Kaçıyor baksana. Hop. O iyi kaçtı ha. Alacağım ben. Hop. Hadi be, sıyırdı. Neyse.
Gençler bu arada börek sesi geliyorsa kusura bakmayın. Şu an açlığımdan dolayı yemek yiyorum.
Arkadaş tıkınıyor şu an. <laughs>
<laughs>
Şu herifler bizden iyi adamlar galiba ama neyse. <laughs> Mal için ben bunları öldürürüm. Önüme geleni öldürürüm, benim dostum düşmanım yoktur lan. Burası şey. Ne burası?
Hayatta kalma oyunu.
Hayatta kalma. Ah!
<laughs>
Oğlum üzerime tükürdün ya, bir yavaş ol. Ay öküz gibi yiyorsun maşallah.
Oğlum, ağzımın içine girdim.
Şimdi ben galiba görev şey bir adam vardı.
Kes.
Hani böyle <laughs> doğuruyormuş gibi bir herif vardı ya.
Şunu alalım.
Geçen bölümde hani bağırıyordu falan.
Evet.
Yardım ediyordu. Yardım istiyordu. Biz de ona yardım ettik ya. O paketlerin içinde herhalde ona yardım edeceğimiz bazı ilaçlar falan vardı. Ben yanlış anlamadıysam inşallah doğru anladım.
Biz şu anda L'ye gidiyoruz değil mi?
L'ye gidiyoruz. O görevi tamamladık. Şu an yardım ediyoruz sanırım köyümüze. Köyümüze yardım edelim ki şeyimiz olsun.
Bu arada L ebesinin nikahında.
Şeyimiz olsun yani. Bizi tanısınlar köyde, bir saygınlığımız falan filan olsun. Güzel olur yani. Köyde bir kendimizden bir bahsedelim de bir saygınlığımız olsun yani baba. Beynim yandı zaten, kaç dakikadır kayıt çekiyoruz. Önce AV sonra buna geçtik. Ay aman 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 yapma ya, yapma ya. Of. Abi ne biçim sürdük. Neyse şu köye geleyim de artık kaydı bitirelim. Biz de rahat edelim.
Bildiğiniz 4 saattir uğraşıyoruz. Sıkıldım ya.
Beynim yandı arkadaşlar, saçma sapan laf ettiysem.
Bir de bundan sonra başka bir video daha çekmemiz lazım.
Yani kusura bakmayın, bu herifi öldürmeyeceğim ben. Hadi bu sefer bendensin.
Oo. Şunları da yiyeyim bari.
Al sabunu al. Şuraya gir. Tamam. Bu kaydı da burada bitirelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.